Merhaba, Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketinin altıncı alt araç paketi içerisinde bulunan otomatik parametre seçimi yani tuning araç paketindeki ilk araç modülümüz destek vektör makineleri için parametre belirleme. Bu modülümüzde ilk olarak bir önceki modellere benzer şekilde öncelikle çok bantlı veri setimiz, yani çalışmalarımız için oluşturduğumuz çok bantlı veri setini, çok bantlı veri seti içerisindeki faktörlerin isimlerini taşıyan C S V verimizi, örneklem sayısı, örneklem oranımızı, işlem çok uzun sürdüğü için hem kernel hem de örneklem sayısını değişikliğe gidiyorum. Eğitim setimizi seçiyorum. Çıktı için hızlı bir şekilde değerleri yazdıktan sonra OK tuşuna basıyorum. Seçtiğimiz örneklem sayısına, dediğim gibi sayısına, kernel parametresine göre işlem uzunluğu değişmektedir. Sonuçlar üretildiğinde hem konsol ekranında hem de klasörümüzde elde edilen parametreleri ve sonuç haritamızı göreceğiz. Grid arama tekniği kullanılıyor. O yüzden verilen aralıklar içerisinde sürekli parametre değiştirerek en düşük karesel ortalama hatayı veren model sonuç olarak elimize gelecek. Evet. Şu an işlem bitmek üzere. Parametreleri yazdı. Cost bir gamma sıfır beş olarak buldu. Buradan kapatıp bakarsak cost'un bir gamma'nın sıfır beş olarak bulunduğunu görürüz. Üretilen heyelan duyarlılık haritamızı incelemek istersek Haritamızı bir önceki haritalarda olduğu gibi beş kuantik sınıfla bölüp renklendirelim ve R O C yerimizi de açalım. Evet. Otomatik parametre seçimine dayalı destek vektör makineleri için oluşturulmuş modülün tanıtımı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.